Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz hepinize. İnşallah bütün güzellikleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Tabii güzellikleri paylaşırken de bazı olumsuzlukları anlatıyoruz. Ama tabii daha çok olumsuzluklar öne çıkıyor. Olumsuzlukları anlattığımız zaman da yani biz de böyle negatif görüyormuşuz gibi oluyor ama negatif değiliz arkadaşlar. Amacımız tabii pozitif olalım. Sürekli güzellikleri sizlerle paylaşalım ama maalesef bunlar olmuyor tabii. Ama bu defa bazı negatif şeyleri anlatacağız ama ötesinde de yine olumlu konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bakın son günlerde bir fırtına koparıldı. Daha doğrusu bir haftadan beri bir konu konuşuluyor. İşte Sivas'ta bir maç oynandı. Sivas Galatasaray maçı oynandı. Orada bir pozisyon oluştu. O pozisyonun üzerinden herkes konuşuyor. Ağzı olan herkes konuşuyor. Dili olan herkes konuşuyor. Bilen de bilmeyen de konuşuyor. Etkilisi konuşuyor, yetkilisi konuşuyor. Üzerine vazife olanı konuşuyor, vazife olmayanı konuşuyor. Dangalağı konuşuyor, adam olanı konuşuyor, adam olmayanı konuşuyor. Ya herkes konuşuyor kardeşim ya. Ne konuştuklarını kendileri de bilmiyorlar. Saçmalıyorlar arkadaşlar. Şimdi neymiş efendim? Neden bu Sivas'ın golü iptal edilmiş? Edildiyse edildi, tamam, ne yapalım yani? İlk defa mı bir maçta gol iptal ediliyor? Vay efendim neden çizgi çizilememiş? Ya çizilemediyse çizilemedi. İşte bir gün sonra da, bir gün önce daha doğrusu İngiltere'de oynanan bir maç var. Liverpool Brighton maçı mıydı? Bir maç var arkadaşlar. Bu pozisyonun benzeri oldu. Biraz sonra ekrana görüntüsünü getireceğim. Ya aynısı orada oldu. Orada da çizgi çizilemedi. Şimdi gitsin Liverpool desin ki burada çizgi mizgi yok. Golün tekrar işte bilmem nesi verilemedi. Biz bu maçın tekrarını mı istiyoruz diyecek. Daha bunun gibi ne saçmalıklar. Biz de arkadaşlar hani böyle şaşırıyoruz ya, yakalayamıyoruz ya. Galatasaray'la Sivas oynuyor. Gümbürtüsü Kadıköy'den duyuluyor. Koskoca kelli felli Fenerbahçe Başkanı işi gücü bırakıyor. Vay bu memleket meselesidir. Burada seçim var. Burada bilmem ne var. Lan işine bak git be emmi yani. Yapma be kardeşim. Yapma derler ya. Yani bunlar harbiden abi düdük makarnasının önde gibisi oldular yani.
Arkadaşlar şimdi Sivas ne yapıyor biliyor musun? Sivas'ı bunlar doldurdular, yaladılar, yıkadılar. Sivas Federasyona müracaat et. Etti, ne olacak? Ettiği zaman maçın tekrarını iste. Ba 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 ba. Bak burada da bak kabak gibi var arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Ekrana geliyor. Kabak gibi Sivasspor tekrar istiyor. Hadi lan. Niye tekrar istiyor? Ne oldu emmi? Ne oldu? Efendim kural hatası varmış. Çizgi çizilememiş. Hadi ya. Ya pozisyonu gelir şimdi sırasıyla, hem bu pozisyon gelecek, bunu hatırlatma adına Sivas'taki pozisyon, hem de İngiltere'deki pozisyon, işte iptal edilen bir gol var vesaire falan, o pozisyon gelecek. Sivas, şimdi isterseniz önce şu Sivas tekrar meselesinden gidelim. Ya Sivas neyin tekrarını istiyorsun sen? Galatasaray kural hatası yapıldı diye tam 75 gün önce hani o Galatasaray'ın doğrandığı, Ali Palabıyık'la doğrandığı Alanya maçı var ya, orada rezaletler vardı. Galatasaray dedi ki ya ben tekrar istiyorum dedi. 75 gündür Galatasaray'a cevap verilmedi. Verilmez. Zaten de tekrar mekrar da olmaz ayrıca. Öyle her tekrar isteyene tekrar verilirse o zaman Fenerbahçe'nin en az 8-10 maçının tekrar edilmesi lazım arkadaşlar. Ne rezaletler var. Fenerbahçe'nin haksız yere, kural dışı, kuralların tamamen çiğnenip yerle bir edildiği ne maçları var Fenerbahçe'nin. O zaman Fenerbahçe'nin maçları da tamam, Sivasspor Galatasaray maçı tekrar edilsin. Şimdi soruyorum size Galatasaray Sivas Galatasaray maçı tekrar edilsin de peki Fenerbahçe'nin oynadığı ama tekrar edilmesi gereken, kuralların yok sayıldığı, hakemlerle dalga dümenle kazandıkları kaç maç tekrar edilecek? He? Kaç maç tekrar edilecek? Edilecek mi? Yiyor mu? Yok öyle numara. Maç tekrar. Ha, bunların amacı tekrar mekrar değil. Bunların amacı başka bir şey. Bunlar dikkatleri başka yöne çekecekler. Algılar oluşturacaklar. Algı şu. Efendim Galatasaray zaten hakemlerle kazanıyor. Hani bir tane dangala anteki diyor ya, Türkiye'de diyor hakem hatasıyla işte şampiyon olmuş takımları düşündüğüm zaman aklıma önce Galatasaray geliyor diyor. Galatasaraylılar da diyor ki lan diyor Türkiye'de diyor şikeyle şampiyon olmuş takım dendiği zaman diyor o Amigo'nun tuttuğu takım geliyor aklımıza diyor. Onlar da öyle söylüyorlar şimdi. İster istemez. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Sen öyle dersen onlar da öyle derler. Hatta UEFA'nın bilmem ne sitesinde abi şike yapan takımlar listesine bakıyorsun. Türkiye'den kabak gibi 3 tane mi 4 tane takımın adı var abi. Adı var. Kimler acaba bunlar diye de sorarlar. He, o amigolara. Onları da geçiyoruz. Hepsini bir kenara bırakıyoruz. Dediğim gibi Bu maçın öyle tekrar mekrar falan filan olması mümkün değil. Hikaye. Tekrarları falan geçtik arkadaşlar. Ama Sivasspor yöneticilerinin, başkanının, teknik direktörünün böyle demeçleri var. İstersen gelelim oralara. Var ya şeyler var. Sivasspor'un antrenörünün bir demeci vardı. Başkanı görüyorsunuz işte. Kaşkollu maşkollu sarı lacivert kongresi. Şimdi burada Rıza Efendi abi. Şimdi bunlar enteresandır. Tamam, Fenerbahçeliler Fenerbahçe'nin amigoluğunu falan yapıyorlar ama Rıza Efendi Galatasaray maçları öncesi ve sonrası bülbül kesiliyor. Ama bunları Fenerbahçe'nin nasıl yendiğini biliyoruz. Önce ne demiş Rıza? Galatasaray maçında söyledikleri belli. İşte teknik direktörümüz Rıza Çalımbay diyor. İşte bal gibi golümüz verilmedi falan filan. Onu geç. Şimdi Fenerbahçe maçından sonra ne demiş Rıza emmimiz? Fenerbahçe maçından sonra, bu arada telefon çaldı. Spor Toto Süper Lig'in 13. haftasında deplasmanda Fenerbahçe'ye 1-0 yenilen Sivasspor'umuzun teknik direktörümüz Çalımbay, ortaya koyduğumuz mücadeleden memnun oldunuz. Ulan adam senin penaltını vermiyor. Ceza sahası dışından olan bir hareketi penaltı diye içeri taşıyor. İstersen Emrah o şeye gel. Ceza sahası dışında var ya Fenerbahçe'nin şey kazandığı, penaltı kazandığı pozisyon. Bak şimdi arkadaşlar, şimdi bakın kabak gibi değil mi? Arkadaşlar çizmişler. Bu 13. haftada oynanan hani Rıza Çalımbay'ın memnun olduğu maç var ya, o maçtan arkadaşlar ceza sahası dışında görüyorsunuz hareket yapılıyor ve bunu Kör Hüso penaltı olarak değerlendiriyor. İçeri taşıyor. Bu kural hatası değil mi? Eğer bu kural hatasıysa, yani kural ne diyor? Penaltı ceza sahası içinde olursa olur. Bu ceza sahası içinde mi? Hayır. Ceza sahası dışında. Buna penaltı veriyor Kör Hüso, Hüseyin Göçek. Peki VAR'da kim oturuyor? Şimdi hakemliğini bitirdikleri 2005 yılında da malum Anelka'nın Konya'da elle attığı golü veren Özgüç Türkalp var ya, hani bu Özgüç Türkalp bundan bir süre önce İstanbulsporlu futbolcuyu çizgi içinde yerde yatarken tekmeleyen, Jesus'a VAR'da oturup görmeyen Kör Özgüç Türkalp, onları görmüyorlar. Bunu da görmüyorlar abi. Rıza Emmim de bu pozisyondan sonra memnun olduğunu söylüyor. Ve penaltı dışarıda, içerideki hareket içeri penaltı olarak taşınıyor. Emrah, bir de bu aynı maçta Serdar Aziz'in Sivas lehine eliyle çıkardığı bir top var. Yani bak bak arkadaşlar, bakın şimdi burayı büyüt. Bunu değil. Bunu büyütelim. Bak Sivaslı kafayı vuruyor. Serdar Aziz ne yapıyor arkadaşlar? Topu nasıl çıkarıyor? Görüyorsunuz değil mi?
Emrah görünüyor değil mi kardeşim? Bak ne güzel, kabak gibi. Peki bu maçtan sonra normalde böyle bir Galatasaray'la maç oynamış olsalardı Rıza emmim, o boynunda Fener atkısıyla dolaşan Mecnun emmim, bizim hakkımız yendi, maçın tekrarını istiyoruz diye yaygara koparırlardı. Çünkü onlara megafon Ali talimat verir, siz böyle yapın derdi. Şimdi bu maçtan sonra iyi oynadık, memnunuz. Ve işte şeyin penaltı, geç, görme, hatırlama, unut. Ya Fener ceza sahası dışında bir faulü içeri taşıdı, penaltı kazandınız. Geç, hatırlama, memnun, memnun, alan satan memnun. Ondan sonra da utanmadan, sıkılmadan ne diyorlar? Tekrar. Neye tekrar abi? Göster şimdi. Şeye gel, o hani Sivas'ın vardı ya direkt dibinde biraz önce benzer pozisyon hemen İngiltere'de de Liverpool maçında. Ha, istersen önce bunu görelim arkadaşlar. Bakın şimdi bu emmim kırmızı formalı, çizgili formalı olan emmim kafayı vuracak, bilmem ne olacak falandı filandı. Gol pozisyonu. Burada enteresan olan ne? Şu. Efendim Sivas maçında neden çizgi çizilmemiş? Öyle diyorlar. Ve burada da çizgi çizilmedi. Yok abi, çizgi çizilecek. Şu pozisyona çizgi çizilecek. Fiziki bir ortam yok. Ama gol iptal edildi. Edildi mi? Edildi. Peki Sivas'ta Galatasaray'ınkine gelirsen, biraz önce vardı ya, burada çizgi çizilemiyor. Gol iptal ediliyor. Gel şimdi oraya, Galatasaray'ınkine gel, gösterir. Ha, o arada şu yerde yatan oyuncuyu bakın nasıl tekmeliyordu Jesus. VAR hakemi de kimdi? Kör Özgüç. Şimdi hakemliğini bitirdikleri Özgüç Efendi. Görüp de demiyor ki ortak, ulan yerde yatan adamı tekmeliyor, atın bunu dışarı demiyor. Devam edelim. O pozisyona gel. Sivas'taki o. Heh, abi şimdi burada da ya çizgi çizilmedi, çizgi. Ya nereye çizgi çizilecek? Fiziki bir ortam yok burada çizgi çizilecek. İşte İngiltere'de Liverpool maçında da iptal oluyor. Burada da iptal oluyor. Öyle ya da böyle kardeşim. Haklı ya da haksız. Bunun nesinin tartışmasını yapıyorsunuz? Vay efendim tekrar istiyoruz. İsteyin tekrar. O zaman Galatasaray da Fenerbahçe'nin kaç tane maçının tekrarını isteyecek. 13. haftada oynanan Fenerbahçe Sivas maçında tekrar gerekmez mi? Ama onu hiç kimse söylemiyor. Söylemezler. Daha başka bir rezalet var arkadaşlar. Aynı maçta Sivas Galatasaray maçında biliyorsunuz Nelson'a yapılan bir hareket var. Peki yayıncı kuruluş bu Nelson'a yapılan hareketi gösteriyor mu? Göstermiyor. Kucakladılar, adamı indirdiler, cart ettiler, curt ettiler, o oldu, bu oldu. Abi hiç kimse bunları görmüyor, dile getirmiyor, söylemiyor, konuşmazlar.
Galatasaray 2-0 öne geçtiği zaman sen benim penaltımı ver, niye vermiyorsun? Ama vermezler. Bunların dilleri var. Dilsizler, konuşmazlar, gözleri var, görmezler, körler bunlar. Çünkü bunların işi gücü bu. Bunlar algı oluşturacaklar. Algıları şu: Galatasaray hakemlerle kazandı. Galatasaray haksız yere lider oldu. Bak Galatasaray şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Derbi öncesi bütün bu algıları, puştukları, yapacakları üst üste koyup kendilerine avantaj sağlayıp derbi maçı kazanacaklar. Akılları, fikirleri bu. Bunların kafası bu abidik gubidik işlere çalışıyor. Ondan sonra da işte boşuna ağlamadılar, boşuna yaygara koparmadılar. Size söylemiştim. Zorbay Küçük'ü hakem olarak biraz önce görüntüsü gelmişti Emrah. Yok, az önce devam edersek bu Zorbay Küçük'ün hani bir kare vardı orada. Şimdi bu Megafon Ali falan boşuna ağlamadı tabii. Bu hakemi verdirdiler. Ben daha önce de anlatmıştım. Bu skandal hakem işte geçen sene ilk yarıda oynanan maçta Galatasaray'ı nasıl doğramış, Galatasaray futbolculara nasıl hakaretler yapmış, her türlü rezaleti yapmış olan bu Zorbay Küçük denen skandal hakemi Galatasaray Ankaragücü maçına veriyorlar. Burada başka bir kare daha vardı. Futbolculara böyle parmak sallıyor, bilmem ne yapıyor. Biraz önce gelmişti ekrana. Yavaş gidersen ben sana onu söyleyeceğim. Az önce görmüştük, gelmişti. Veya geneli gösterirsen söyleyebilirim yani. Ha, yok, bu burası arkadaşlar. Burada Galatasaray'ın bugüne kadar 8-10 maçta bu mevsim maruz kaldığı hakem hataları var. Hakem hataları var. O kadar çok var ki ama hiçbiri Galatasaray doğrandığı için gündeme bile gelmemiş. Geçelim şimdi bunlara Emrah. O deminki dediğim kareyi inşallah bu gelecek gözümüzün önüne. Bakalım burada bir yerdeydi. Ha, şimdi bunu büyüt kardeşim. Bak bunu büyüt. Şimdi burada diyor ki Zorbay Küçük, o dediğim malum skandal maçta, Başakşehir maçında bakın Kerem'i nasıl parmağıyla tehdit ediyor. Hakemin böyle bir şey yapma şansı yok. Futbolcu böyle parmak salladığı zaman kart görüyor. Buna kim kart gösterecek? Bak burada futbolcuya, Galatasaraylı futbolcuya vermiş işte o zaman gazeteler. Burada defol git diyor. Burada diyor kırmızı kart vermedi. Bu neresi abi? Bunun daha da ayrıntıları var. Bu yine bu Zorbay Küçük'ün yönettiği Alanya Galatasaray maçı, Luyindama'nın kafası yarılıyor. 4 dikiş atılıyor. Diyor ki yeteri kadar sert değildi diyor bu Zorbay Küçük buna. Yeteri kadar sert değildi diyor. Ve burada bu başka bir pozisyon tabii, Galatasaray aleyhine olmuş bir pozisyon. Babel'in top omuzuna çarpıyor giderken, devamında şuraya geliyor. Devamında gol oluyor. Galatasaray'ın golü iptal ediliyor. Beşiktaş bir gol farkla şampiyon oluyor. O şeyin Luyindama'nın bu skandal hakemi yönettiği maçlarda kafası sarılı ayaklar, sen oraları getir ben sana göstereyim şimdi onların.
Arkadaşlar o kadar çok skandal var ki tabii bunlar hep bu Megafon Ali'nin etkisinden kaynaklanarak oluyor. Yani kafasına tekmeyi indiriyorlar Luyindama'nın ama de bu değil, bunlar değil Galatasaray pozisyonlarında. Neyse arkadaşlar, bakın pozisyon bu. Şimdi şu pozisyonda Alanyalı futbolcu, bakın hakemler burada onların gözlerinin önünde ama Arda Turan'a diyor ki Zorbay Küçük, bu Ankaragücü maçının hakemi, yeteri kadar sert değildi. Hocam 4 dikiş atıldı olsun diyor. Yeteri kadar diyor sert değildi diyor. Bunun devamları var. Luyindama'nın kafası sarılı varsa oralarda bak onları da görsün seyircilerimiz. Zaten onlar sizler biliyorsunuz da ben yine de gelsin görün diye istiyorum. Çünkü belgelerle konuşuyoruz arkadaşım. Hayali konuşmuyoruz. Hayali konuşacak bir şey yok zaten. Dediğim gibi belgeler kendini gösteriyor, konuşturuyor. Her neyse bu kadar da çok hemen hızlı bir şekilde gidelim. Neyse biz dönelim tekrar Megafon Ali'ye gelsen. Megafon Ali böyle istiyor diye Megafon Ali Sivas'a gidin itiraz edin diyor. Gidiyor onları itiraz ettiriyor. Bağırıyor, çağırıyor. Ortalığı yangın yerine çeviriyor. Vay efendim yok işte memleket meselesiydi. Yok seçim vardı. Herkesi suçluyor. Siyaseti suçluyor, Galatasaray'ı suçluyor, onu suçluyor, bunu suçluyor. Ne var abi? Her kendileri pırıl pırıl abi. Fenerbahçe sütten çıkmış ak kaşık abi. Galatasaray kötü. Her şeyi kendi bir grupları var onların. Televizyonda orada burada yalayan, yıkayan bir grupları var abi. Onların marifetiyle böyle algılar oluşturuyorlar. Galatasaray üzerinden kendilerine prim sağlamaya çalışıyorlar ama yemezler arkadaşım, yemezler. Şimdi tekrar şu Sivas gazete başlığına gel. Sivas tekrar istiyor diyor ya. Ya Sivas sen neyin tekrarını istiyorsun? Madem tekrar mı istiyorsun? Ben olsam gel şimdi bunu büyüt koy şuraya. Derim ki Galatasaray'a, Galatasaray yerinde olsam tamam kardeşim tekrar mı? Tekrarına tekrar. Bir, ey federasyon, o dalga dümenci federasyon, bunların arkasında duran federasyon var ya, o MHK var, MHK Başkanı Sabri Çelik, VAR'ın sorumlusu Murat Ilgazlar, bunlar hepsi Teşkilat-ı Hayriye'yi kurmuşlar, istedikleri gibi dalga dümen götürüyorlar. Onun kelle, bunun kelle. Orada çünkü sağlam cukkalar var abi. Herkes malı götürme peşinde. Bir, Sivas'a derim ki federasyona tekrar mı edeceksiniz? Edelim kardeşim ama ben gidip o tarla gibi zeminde oynamam. Bu bir. Tarla gibi zeminde oynamam. Siz Konya'nın sahası bozuk diye maçı Eskişehir'e aldınız mı? Aldınız. He, tarafsız saha. Gerçi Konya orada da yendi Fener'i ya, her neyse.
Galatasaray'a gelince bozuk zemin söz konusu değil mi? Ne o Sivas'ın sahası? Tarla gibi. Kimse konuştu mu? Kimse söyledi mi? Bir cümleyle lütfen. Ya söylerler ya söyle. Ama varsa yoksa işte hakemin iptal ettiği Erkan Özdemir golü iptal etti. Özgüç Türkalp vermedi. Bunların hakemlikleri bitsin. Deminden beri anlatıyorum. Zorbay Küçük'ün hakemliği bitmiyor. Ali Palabıyık'ın hakemliği bitmiyor. Ne bileyim Yaşar Kemal Uğurlu'nun, Arda kardeşlerin hakemlikleri bitmiyor. Kimin hakemliği bitecek? Galatasaray'ın lehine hata. Galatasaray'ın ne alakası var? 49. dakikada o mevcut şartlarda o gol verilse maç 1-1'e gelecek mi? 49, 50 daha kaç dakika var? Bir de maçın 15 dakika uzadığını düşünün. Peki Sivas o gol verilmedi. Devamında beraberliği yakalamadı mı? Yakaladı. Ne oldu sonra? Galatasaray son bölümde yine zımbalamadı mı? Zımbaladı. Alayına kapak yapmadı mı? Yaptı. Zaten kudurmaları o. Megafon ve tayfasının, yalayıcıların kudurma nedeni de o. Ya ne güzel maç 1-1'e geldi. Galatasaray puan kaybediyordu. Bu Galatasaray nereden çıktı kardeşim bu Barış Alper ya da geriden 40 metreden uzun pas atan, hani diyorlar ya ulan bizim alamadığımız, hani bağırları yanıyor Abdülkerim o bu şeyin Barış Alper'in önüne topu indiriyor. O da alıyor kardeşim. Bir çalım, bir hareket, zımba. Ne oldu? O zımbanın acısı nereden duyuldu? Kadıköy'den. Önce kim bağırıp çağırmaya başladı? Malum. Megafonlu emmim. Megafonlu emmimin bağırmasıyla herkes mesajı aldı. Dalga dalga yayıldı abi. Algı nasıl oluşturuluyor? Efendim Galatasaray hakemle kazandı. Haksız kazandı. Liderliğimiz gitti. Ulan yeter ya. Yeter yeter. He, yeter. Bu megafonun artık sesi cızırtılı çıkıyor emmi. Git sen kendine yeni bir megafon al. Param pulun var. Git Amerika'dan oradan buradan bunun şeyini al. İthalini getir, daha sesi gür çıkar. Ya bu işte işi vallahi böyle dalga dümen yere getirdiler ya. Harbiden dalga dümen yere getirdiler. Arkadaşlar bir fırt çekelim de biraz rahat konuşalım. Neyse şimdi uzatmayalım. İşin aslı şu. Sivasspor. Şimdi Sivasspor ne diyor? Maç tekrar edilsin diyor, değil mi? Kardeşim maç tekrar edilsin diyen Sivasspor'a benim yine bir önerim vardır. Bir, tamam tekrar edilsin, hiç problem yok ama o tarla gibi sahada oynanmaz. İki, mutlaka ve mutlaka VAR'a, özellikle VAR'a dalga dümen yapmayacak, taraf tutmayacak yabancı bir hakem oturtulsun. Öyle kör hüsolarla, kör özgüçlerle, onun bunun adamlarıyla, şunlarla bunlarla 2005 yılından beri Fenerbahçe'yi koruyup kollayan bir hakemle bu işler olmaz. Ondan sonra hakemin kellesini alın, emekli yapın. Bu Özgüç Türkalp'in de emeklilik aşaması bir takip edilsin bundan sonra. Hadise bu. Rıza Çalımbay, Sivas'ın başkanı, He, tekrar değil mi? Ne güzel. Talimatı aldınız. Tekrar yemezler abi, yemezler. Tekrar edilecekse de şartlar belli. Galatasaray hiç kimseye pabuç bırakmaz. İşte mal meydanda. Arkadaşlar ben sohbeti noktalayacağım şimdi. Noktalarken de şöyle Emrah kardeşim size yeni oluşturduğumuz stüdyomuzu bir güzel bir göstersin yakın plan. Valla benim gözüm gönlüm açılıyor. Aslan var ya burada. Bu aslana baktıkça o bana bakıyor, ben ona. Konuş abi diyor. Konuş. Yürü diyor. Yürü. Ve sizlere diyor ki Aslan şu mesajı veriyor. Aslan Şampiyon TV'ye abone olun diyor. Beni mahzun bırakmayın diyor. Ne böyle diyor. Dalga dümencilerin abone sayısı uçmuş gitmiş. Bizim diyor Galatasaray'ı konuştuğumuz gerçek Aslan Şampiyon TV diyor. 25 binlerde daha. Olmaz diyor. Olmaz bak Aslan emmimi kızdırmayın. Aslan emmimi kızdırırsanız vallahi gönderirim ha. Neyse arkadaşlar, esprisi bir yana. Son günlerde arkadaşlarımız sağ olsunlar biraz abone için bir kıpırdama, bir heyecan geldi. İyi geliyor. Bizim moralimiz düzeliyor. Bu dalga dümencilere meydanı boş bırakmıyoruz. Şimdi önce Galatasaray Ankara Gücü'nü geçecek. Yalnız bu Ankara Gücü'nü geçerken tabii yine tekrar edelim. Bundan önceki sohbette de söyledim ama sıkıntı var. Bu Zorbay Küçük, bu Zorbay Küçük'ün önüne Abdülkerim'i, Kerem'i ve de Mertens'i yem olarak atmayalım. Bir kadro var. Az önce gördük Emrah. O kadroyu getir ekrana istersen. Galatasaray'ın muhtemelen bu sınırda olan oyuncuları kenarda tutarak sahaya süreceği bir 11 yapılmış. Arkadaşlar yapmışlar bu 11'i. Tabii hepimizin çeşitli şekillerde düşüncesi var. Bu arada telefonda boş durmuyor. Arkadaşlar işte şimdi şöyle düşünmüşler 11'i. Tabii kalede Muslera'nın oynayacağını Emrah yaklaştırabildiğimiz kadar yaklaştıralım burayı. Tabii sağ kanatta Boey cezalı olduğu için Dubois, Nelson oynayacak. Emin Bayram'ı koyuyoruz. Neden? Çünkü Abdülkerim derbi maçı için çok önemli. Abdülkerim'in yerine Ankara Gücü maçında mutlaka ve mutlaka Emin olması gerekiyor. Tabii burada Emre Taşdemir'i koymuşlar zamanında arkadaşlar ama Emre Taşdemir sakat olduğu için oynayamayacak. Orada muhtemelen büyük bir ihtimalle yine Arnold arkadaşlar oynayacak. Tabii Torreira ile Berkan Kutlu burada söz konusu ama ben şahsen Gomis, tabii Icardi'nin durumu belli değil. Burada bir İstesek de istemesek de son maçı da dikkate alırsak ve de bir Burak Yılmaz etkisi gördüğümüz Barış Alper'i belki burada değerlendirme şansı olabilir. Burada da Yunus değerlendirilebilir. Hal böyle olunca Galatasaray hem Yerli sıkıntısından, kontenjandan kurtuluyor. Yani Barış Alper oynarsa, Yunus oynarsa, Emin oynarsa arkadaşlar o zaman Galatasaray rahatlıyor. Burada da mutlaka tabii Oliveira da cezalı olduğu için belki Torreira'nın yanında Mitsu oynar. Zaten Matay'da koymuş arkadaşlar. Yani kısacası Galatasaray arkadaşlar bir şekilde Ankara Gücü'nü geçmek zorunda. Kolay bir maç olmayacağını söyleyebilirim. Riske edilmemesi lazım. Özellikle Mertens ve Abdülkerim'in kesinlikle riske edilmemesi lazım. Bu Zorbay Küçük denen hakem ki istersen bir daha yine kart gösterirken Galatasaraylı oyunculara Zorbay Küçük'ün o malum bizim kapak fotoğrafımızda, onu getir istersen ekrana. Arkadaşlar bu futbolculara var ya, Galatasaraylı futbolculara baktın diye, bana niye böyle ters baktın diye kart gösterir. İnanın bana bundan her şey beklenir. Çünkü var ya işte böylesi ne görüldü ne duyuldu diye bu hakemi Galatasaray maçına vermiş olmalarını hiçbir iyi niyet kuralları içerisinde açıklamak mümkün değil. Ben bunu sizlere söyleyeyim. Hepinize en içten sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı unutmayalım. Ama şunu da unutmayın ki bu tekrar mekrar hikaye. Tekrar mekrar olmaz ama bunlara da anladıkları lisandan cevap vermek gerekiyordu. Ben de bu cevabı verdim diye düşünüyorum. Stüdyomuzu, yeni ortamımızı inşallah beğenmişsinizdir. Daha başka güzelliklerimiz, daha başka sürprizlerimiz var. Şöyle stüdyoyu Emrah size bir kere, stüdyo değil abi bu mekan diyelim. Bu mekanı bir kere daha gösterirken şöyle aslanı da şöyle güzel kardeşlerimize bir doya doya UEFA kupasını, Süper Kupayı bir doya doya göster. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalınız kardeşlerimiz.
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. 8'de kapalı, 8'de kapalı.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.